Evet arkadaşlar, biz şimdi gidiyoruz. Bizim bu meydanda, Esenyurt meydanda bir yer açılmış mağaza. Oraya gideceğiz şimdi Aziz'le beraber. Bugün planlarımız var. Diyorum ki benim eşim şu an şeyde işte geldikten sonra o gelmeden önce sürpriz yapacağım. Arabasını temizleyeceğim. Beraber zaten arabayı temizleriz ama şu Esenyurt Meydanı bir gidip gelelim. Ondan sonra arabayı temizleriz sizinle beraber. Gel. Geldik. Şimdi şuradaymış o yer, oraya gidiyoruz. Evet şimdi gidiyoruz içeri doğru, bakalım neler varmış. Böyle her şeyi dizmişler bak. Şöyle. Evet gidiyoruz aşağıya doğru. Bakalım düğün salonunun içini yapmışlar. Bakın şöyle. Çantalar falan var. Şöyle. Arkadaşlar biz üç karı buraya geldik ama rezil olduk. Neden? Çünkü bir şey yok. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Boşuna geldik. Neyse. Kızlar bir kahve. Kızlar. Arkadaşlar şundan beğendim. Bakın altılı kampanya yapmışlar. Herhalde burayı kapatıyorlar mı bilmiyorum ama şu kadeh bardaklarından altılı 100 liraymış. Şimdi alacağım bunlardan iki paket. Evet aldım. Lazımdı ya. 100 lira hiçbir şey. Aldım. Evet geldik bir kahve. Şöyle hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Bakalım. Aldım macchiato sakiota hayatona. Aldık. Şimdi içeceği. Allah aşkına şu masaya bak. Hiç böyle influencer olunur mu? Allah cezanızı vermesin. Kahvelerimizi de içtik kalktı. Bu arada kombin bu şekilde. Şalım bugün çok kötü olmuş. Niye bilmiyorum. Kahvemizi içtik. Hadi gidelim Aziz. Gel anneciğim. Gidelim. Kızlarla. Kızlarla beraberiz. Gel hayatım. İstersen suluğu poşetin içine koy. Bir gidelim. Aziz kırılır. Bir şey olmaz gel. Böyle gidiyoruz. Şurası da Esenyurt Meydan. <coughs> Şöyle gidelim. Kocama bir iki tane hediye alacağım zavallı kocam. Şöyle tarz ona çok yakışır. Şunlardan iki tane almayı düşünüyorum. Seçelim. Evet kocacığıma böyle üç tane şey seçtim. Canım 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 kocam. Şu üçünü aldım. İnşallah bir şey demez. Beğenir.
Yordu beni, yordu.
Hesabı ödeyeceğiz ama burada kimse yok. Kimse yok. Heh, buyurun. Tamamdır.
Aldık. Hesabı attık, bakalım gelmiş mi? Tamam, teşekkür ederiz. Evet aldık. Hadi gidelim. Burası bayağı uygun. Bayağı uygun da hem de. Şöyle göstereyim. Hadi gidelim Azizciğim.
Ben istersen almazsın.
Sana daha ne?
Elbise aldım 1000 TL. 1000'den fazla çıktı. Ben istesem vermez.
Hayatım ben sana daha ne alacağım? Bütün paramı her şeyim size zaten. Gidiyoruz.
Anne işte.
Vallahi Esenyurt bu meydanı şu tarafları var ya o kadar güzel ve uygun ki. Şimdi gidelim bir eve doğru. Ama sana bak şimdi gelmiş bana diyor ki bana bir şeyler ısmarla. Sana daha ne ısmarlayayım?
Yordun o kadar.
Tamam.
Oo, nereye kadar götürdün?
Ne olacak sanki anan için? Hadi gel gidelim. Daha ben geçen gün sana üniforma almadım mı? Üniforma hani şey forma.
Öyle mi o?
Galatasaray çorapları aldım. Kız bunlar hiç doymuyor. Sürekli bir şey istiyorlar. Ve ana ve gidelim. Hadi. Allah'ım şükürler olsun evimize geldik. Şimdi eve geldik. Birazdan da gideceğiz, şey yapacağız. Adını siz söyleyin. Size de o sıra tabii ki de beraber yıkayacağız. Tek başıma mı yıkayacağım değil mi Aziz? Beraber yıkayacağız de. Oğlum desene.
Beraber yıkayacağız.
Demiyor. Evimize girelim. Artık fedahim bu. Şimdi İsa'yla Ali Asaf öğlenci. Sadece Aziz sabahçı. Tek bir tane çocuk olması çok güzel. Neyse üstümü başımı değiştireyim. Hemen gideyim.
Cafer.
Malzemeleri
Boyum yok.
alalım. Bakın. Koltuk yıkama makinesi burada. Yapacağız. Allah'ın izniyle başaracağım. Şimdi aldığım şu kutudan şeyi çıkaracağım. Bunu hemen çıkaralım. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Benim bunlardan yoktu. O yüzden aldım. Şimdi bunları makineye atacağım. Makinede bir yıkansın. Şöyle. Kadeh bardakları şeklinde böyle. Kahve yanı bardağı. Şimdi makinemi açayım. Ya hayır ya. Hayır ya Testo Taylan ya. Makine doluymuş Allah'ım en nefret ettiğim şey. En nefret ettiğim şey. Ya şu gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Hani bulaşıklar oluyor tam yıkayacaksın ama makineyi açıyorsun hepsi dolu ya. Bir de temiz. En nefret ettiğim ya. İnanamıyorum Testo Taylan ya.
Neyse bir şey olmaz. Dizeriz, ne olacak bacım? Bu arada ne yaptık biliyor musunuz? Şimdi biz gittik o düğün salonuna. Düğün salonunda içerisine biliyorsunuz ki şey koymuşlar. Hani sezon indirimi eşyaları falan koymuşlar. Gittik. Ben dedim hani eşime, çocuklara bir şeyler alırım. Ama arkadaşlar sadece kadınlar için vardı ve hiçbiri güzel değildi. Yani boşu boşuna oraya kadar gitmiş olduk. En azından hani kocama bir şeyler bulabildim. Çünkü o bana dedi ki sen herkese bir şeyler alıyorsun, hiç beni düşünmüyorsun falan. Ama bilmiyor ki ben hep o benim aklımdadır. Benim sen canımsın canım. Hemen ona da bir şeyler aldım. Çok mutlu oldum bu arada. Kıyafetimi de beğendiniz mi? Arkadaşlar kahverengi ve kremi çok seviyorum. O yüzden bütün elbiselerim hep kahverengidir benim. Şöyle. Birazdan da doldurup atarız. Neyse Allah'tan sizle konuşurken halletmiş oldum. Size sohbet etmeyi çok seviyorum. Böyle sanki uzaktasınız ama bütün dertlerime böyle derman olacakmışsınız gibi hissediyorum. O yüzden böyle konuşmak çok hoşuma gidiyor, seviyorum. Tamam, zaten makinede fazla bir şey yoktu. Şimdi bunları makineye koyalım. Oy, ana bu makineye girmiyor. Ana! Arkadaşlar makineye sığmıyor. Neyse elimde yıkarım, neyse. Hadi ben üstümü değiştireyim, gideyim hemen şu arabayı bir temizleyeyim. Bardakları falan yıkadım, dedim ki yerleştireyim. Bakın bir tanesini kırdım. Yani nasıl kırıldı, nasıl düştü, ne oldu ben hiçbir şey anlamadım. Şansıma ya, gerçekten anlamadım nasıl kırıldı. Hiçbir şey de yoktu. Bir anda çat diye düştü. Neyse ne yapayım, bunları yerleştireceğim artık yerine. Yıkadım, tertemiz oldu. Makineye girmedi çünkü. Bunu da çöpe attım.
Vallahi. Saat tek mi olsun bayağı iyi.
Çöpe attım, ne yapayım? Evet arkadaşlar, şimdi kocacığımın arabasını yıkamaya gidiyoruz. Koltuk yıkama makinesi var ya. Dedim ona sürpriz yapayım. Azizim gel oğlum. Ay. Aziz sen de suyu al. Hadi gidelim. Suyu al bak orada kovaya, dikkat et dökülmesin. Tamam, kapıyı kapatma sakın. Çok yaşa. Hadi gidelim. Gidelim bir onun arabasını bir temizleyelim. Çünkü gerçekten arabayı mahvetmiş. Şimdi getirdim buraya. Evden fişi taktım. Fişi taktım. Şimdi şu haznesine suyunu dolduracağım.
Tamamdır. Şu haznesine temiz su koyacağım. Bunu yanlışlıkla açtım. Bunu geri koyalım. Diğer haznesini açalım. Aziz, bunun kapısını açsana anneciğim. Aç kapıyı. Ha. Şimdi Aziz sen bırak orada kalsın. Sen şimdi gel. Benimle beraber şunları çıkaralım gel. Bak şey var ya altlarında. Şunlar. Ama dikkatli bir şekilde al. Hayır hayır, girme içeri. Şunları alıp şuraya asalım. Şu çöplerimiz falan. Ama içeriye döktüm bütün pisliği ya Aziz. Çocuklar ne yapıyorsun orada? Ha Aziz gel buraya as. Diğer taraftakini de sen al. Ha gel ben de bu taraftakini alayım. Şunları da çıkaralım. Ay süpürge makinesi de lazım. Tamam. Aziz sen oradaki eşyaları çıkar. Bak koltuklara bakar mısın ne hale getirmişiz Allah aşkına. Tamamdır. Arka bagajı komple eşyaları çıkarttım. Şöyle göstereyim size. Ön tarafı da komple çıkart. Bak ben çocuğuma şunu çıkart dedim. Çıkartmamış. Şunları da çıkarttım. Şunu da çıkartayım şuradan. İlk önce süpüreceğim arabayı. Ondan sonra halledeceğim. Tamam, süpürge makinesini de getirdik. Şimdi şunu bir dakika. Şunun içinde bir şey kalmış. Onu çıkarayım, ondan sonra başlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi Aziz Bey yerleri süpürüyor. Ben de şimdi yıkamaya başlayacağım. Bak, çek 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 çek. Evet. Ha. Her tarafı, her tarafı. Şimdi ben de yıkamaya başlayacağım deterjanımı. İlk önce arka koltuk bitsin. Ben arkadan başlayıp öne geçeceğim çünkü. Şimdi ben şu başlıklara... Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Şu başlıklara şundan sıkacağım. Vallahi onun yaşındakiler neler yapıyor. Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor. Vallahi öyle. Gerçekten öyle. Şimdi ben bu fısfıstan sıkacağım. Şu koltukları da sıkacağım. Her yerine. Biliyorum bu güzel yapacak. O yüzden hiç sıkıntı yapmıyorum. Her yerine sıkıyorum. Şöyle ön koltuğu bu şekilde yapamayız. Çünkü ön koltukta hoparlör yerleri var. Cihaz yerleri var. Sadece arka kısmı bu şekilde dökebilirim. Birazdan silmeye başlarım. Şimdi buraya bir karışım yaptım. Onu da yaptık. Şimdi güzelce koltuğumuzu silelim. Vallahi elimden geldiğince yapacağım. Bakalım inşallah makine de işe yararsa bayağı iyi temizlenecek.
Ha bak şuradaki lekeler falan geçiyor. İyi, çok iyi. Geçireceğim hepsini. Bakın koltuğu ne kadar güzel. Bazı lekeler var çıkmadı. Ama ona rağmen çok çok iyi oldu. Şimdi makineyle çekeceğim bunları. Şimdi makineyi çalıştırdım. Bakalım. Şu an bakacağım. Tamam. Evet. Arkadaşlar arka koltuğu bakın mis gibi yaptım. Birkaç ufak lekeler var ama hiç problem değil. Yine de muhteşem gözüküyor. Şurada ufak bir şey kalmış. Onu da temizledikten sonra muhteşem yaptım.
Anne artık arabayı yıka.
Şöyle. Arkadaşlar arka koltuk bitti. Şimdi geldik ön koltuğa. Şimdi burayı da mis gibi yapacağız. Şöyle göstereyim. Vallahi elimden geldiğince çıkarmaya çalıştım. Şu leke bir türlü çıkmıyor. Ali Aziz'le beraber kendimizi yırttık vallahi. Devam edelim. Sonra suyunu çekip bitireceğim. Şöyle buraları da falan hep temizledik. Şu lekeler çıkmıyor zaten. Baksanıza elim mahvoldu. Hadi devam edelim. Hadi hadi let's go let's go. Dur ben şu suyu dökeyim ilk önce. Suyumuza. Bakın size göstereyim. Utanıyorum. Şunu dökelim. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Şöyle döktüm. Aynen. Bu tamam. Şimdi makineninkini de arkadaşlar sizinle beraber dökelim. Bakın neler çıktı içinden. Şöyle bak. Gördünüz mü? Felaket. Bayağı iyi çıkardı. Şimdi bunu takıp suyu yenileyip yeniden geleceğim şimdi. Evet, bu da suyu da tamamdır. Sen okulda bunu mu yaptın? Ali Asaf okuldan gelmiş ve göster bakayım nasıl bir şey yaptın. Göster. Ne yazıyor?
Ne yaptım?
Ne yazıyor?
Canım anneciğim seni çok seviyorum. Canım babacığım seni çok seviyorum.
Oy ben seni yerim, sen okula gittin bize böyle şeyler mi yazıyorsun? Aşkım. Aşkım ama kalk oradan kalk.
Öğretmen de zarf yaptı.
Heh. Aferin sana. Sen çok akıllı bir çocuksun.
Anne ben de sana yardım edeyim.
Al gel arabayı sil sen. Bırak çantanı kenara gel ben sana göstereyim gel. Sildim. İçini şey yapacağız. Bakın içi böyle tertemiz oldu. Gel Ali Asaf al. Hep bu önleri temizle. İstediğin yeri yap.
Ay yani hiç yapamamışsın.
Sen süpürge makinesini götür Aziz.
Anne dışını yap.
Dışını yapma. Şimdi değil, sen süpürge makinesini götür. Şimdi bir şey olacak. Başına bir şey gelecek. Hadi Aziz. Şimdi bunları fırçalayayım. Aziz hadi sen git. Aşkım onu bir götür.
Geri gelmeyeyim mi?
İster geri gel ister gelme. Sen nasıl istersen. Şöyle güzelce temizliyoruz.
Ya anne bu ne ya?
Aşkım al istediğin yeri yap. Ali Asaf da babasının arabasını temizliyor. Ben de buraları hallediyorum.
Anne.
Ha aşkım.
Ben de bunu temizleyebilirim.
Tamam bekle bir kat ben yapayım, gerisini sen yap. Bekle bir kat yapayım. Onu makineye dokunma, makineye dokunma.
Bu bana lazım. Bu bana lazım. Gel ne yaptığını göstereyim Barış.
Böyle yapıyorum. İçindeki pislikler falan hepsi aksın.
Gel ne yaptığını göstereyim.
Şimdi tamamen yıkayacağım.
Gel ne yaptığını göstereyim. Koş. Ne yaptığını göstereyim.
Tamamdır. Tamam, bunları da yıkadık. Şimdi bunları da yerlerine koyacağım. Şunları da yerlerine yerleştireyim ama nerenin neresi hiçbir fikrim yok. Burasıydı herhalde. Buranın mı acaba? Bunlar ön tarafa mı geliyor? Arka tarafa mı? Bunu ön taraf herhalde ya. Hiç bilmiyorum. Ön, ön, ön. Tamam, bunu yerleştirdim. Şimdi diğer tarafları yerleştireceğim. Şunu da yerleştireceğim. Şunu da yerine koydum. Tamamdır. Son şu kaldı. Ali Asaf ben alırım. Bekle anneciğim. Şunu da yerine koyalım. Şu da tamamdır. Şurayı fazla geçiremedim ama olsun. En azından %90 temizlendi. Burada kocamı aradım. Artık arabanın son halini ona gösterebilmek için. Diyorum ki kameranı şey yap ki YouTube'a atacağım, o yüzden düzgün tutsun diye. Heh, sonunda beni anlayabildi, düzelttik. Bu arada ses kaydımız olmamış. Niye olmadığını bir türlü anlayamadım. Şimdi arabanın içini gösteriyorum. Adam şaşırdı, hiç beklemiyor. <laughs> Benden hiç beklemiyordu. Resmen şoka girdi arabayı görünce. Çünkü yaklaşık 3 aydır sürekli hani koltuğu yıkasana, arabanın içini temizlesene falan filan diye diyordu. Ben de yapmak istiyordum aslında, o gücü kendimde bulamıyordum. Dedim ki bugün onu sürpriz yapayım. O da burada diyor ki hani koltuklar çok ıslak mı falan, yakından göstermemi istedi. Gerçekten koltuk yıkama makinesi bayağı iyi temizledi. Ama bizim kapıların kollarındaki lekeler bir türlü çıkmadı. Burada tekrardan ona gösteriyorum içine daha fazla sinsin diye. Burada da anlatıyorum nasıl yaptığımı. Bu şekilde çok mutlu oldu gerçekten. Fazla kamerada belli olmasa da gözünden nur akıyor ya Rabbi. İnşallah mutlu olmuştur. Onun için yaptım zaten. Bu şekilde arabamızın son halinde gösteriyorum ve başardık. Başardım be. Başardım.
Evet, kocacığımın arabasını mis gibi yaptım gördüğünüz gibi. Yeter ki o sevinsin. Kocacığım, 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 kocacığım. Hemen eve gidiyoruz. Eşyalarımı da topladım. Heh, hala ben de geçeyim anneciğim. Hop gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben niye araya girdim? Ben videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Zehra ile her şeydi kanalımın adı. Ama değiştirip Zehra Kalender yaptım. Çünkü hani insanlar beni daha rahat bulabilsin, İsmim soy ismin olsun diye öyle yaptım aslında. Eşim bana bu fikri verdi. O yüzden kanalın ismini değiştirip Zehra Kalender yaptım. İnşallah bu şekilde de beni bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Happy'den bana puan vermeyi unutmayın. Hemen yorum kısmını yana kaydırıp oradan puan verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı, güzel mesajlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.